Bu formalar bir daha giyilmeyecek. Efsaneler onuruna emekli edildiler. Liverpool 20 numara. 2025'te Jota'yı trafik kazasında kaybettik. Liverpool 20 numarayı onun anısına emekliye ayırdı. Milan 3 numara. Maldini için emekli edildi ama bir şartla. Oğlu Milan'da oynarsa geri dönebilir. Milan 6 numara. Baresi'nin mirası. 20 yıl boyunca sadece Milan için oynadı. 6 numara onunla birlikte emekli oldu. İnter 4 numara. Zanetti. 858 maçlık sadakat. 4 numara artık sadece onunla anılıyor. Ajax 14 numara. Cruyff sadece bir futbolcu değil, bir devrimdi. Ajax onun 14'ünü tarihe gömdü. Napoli 10 numara. Maradona, Napoli'nin kalbi. 10 numara artık kimseye verilmedi. Fenerbahçe 12 numara. Sahada değil, tribünde. 12 numara Fenerbahçe taraftarına adandı. Eskişehirspor 9 numara. Fethi Heper. Hem golcü hem profesör. 9 numarası ona özel kaldı. Konyaspor 6 numara. Ahmet Çalık'ın ani kaybı sonrası 6 numara bir daha giyilmedi. Rubin Kazan 61 numara. Gökdeniz Karadeniz 61 numarayla efsane oldu. Rubin Kazan o formayı sonsuza kadar emekli etti. Bu formalar sadece numara değil, birer efsane.